Öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun efendim. Bakiyetellah kavramını bugün konuşmak istiyoruz sizlerle. Bakiyetellah nedir, kim içindir? Neden bu kavram seçilmiştir? Bir kere anlam olarak Arapça olan bu kelimenin Allah'tan baki kalan, bakiye kalan, ondan geriye kalan şey anlamına geldiğini söyleyelim. Şimdi biz ondan geriye kalan şey derken nevzübillah Allah bir tarafa gitmiş de ondan bir şey geriye kalmış anlamında değil. Bakiyetellah, Allahu Teala'nın yolundan, onun ahkamından, onun bize verdiği buyruklardan bizim uyguladıklarımızın geri kalan. Yani o kadar onu terk ettik, o kadar onları uygulamadık, o kadar Allah'tan uzaklaştık ki ondan sadece bir tek şey kaldı. Bakiyetellah. Bakiye kalan bakiyemiz nedir? Bizim elimizdeki bakiye nedir? Müslümanın, insanın elindeki. Bu bakiye Hazreti Mehdi'dir. Bakiyetellah ya da bakiyetullah dediğimiz bu kelime, bu terim Hazreti Mehdi'nin zuhur edeceği cuma gününde sırtını Kabe'nin duvarına, Hecr-i İsmail denilen duvarın o tarafına, yani yeri bile, o kısmı bile rivayetlerde geçiyor. O tarafta sırtını dayayarak Ene bakiyetellah, bakiyetullah benim diyerek zuhur edeceği rivayet edilmiştir. Ben bu bakiyetullah'ı çok önemsiyorum. Yani o kadar insanlar Allah'tan, Allah'ın emirlerinden uzaklaşmıştır ki, Müslümanlar o kadar uzaklaşmıştır ki, Hristiyan Yahudisi, dinden bahsedenler Allah'ın gerçek dininden o kadar uzaklaşmışlardır ki, ondan geriye kalan tek şey işte odur, Hazreti Mehdi'dir. Bakiyetellah. Bu şu anlama da geliyor demek ki, artık kendisine yönetici olarak, yol gösterici olarak, rehber ve lider olarak inanıp güvenebileceğiniz, dört dörtlük her şeyi teslim edebileceğiniz yönetim anlamında diyorum. Bireysel, toplum, devlet, her şey. Bir tek odur. Demek ki bize şunu anlatıyor. Bakiyetellah diye bir kavram madem dinimizde bu şekilde bize hatırlatılmış, dikkat edelim. Eğer kaybedersek her şeyi, iş o noktaya geldiğinde çok çok zor şeylerle karşılaşacağız. O halde bizim Bakiyetellah'ın zuhur sebebine dikkat etmemiz, adalet denilen şeyi şimdiden önemsememiz lazım. Aksi takdirde günün birinde sırtını Kabe'nin duvarına verip Ene bakiyetellah, o beklediğiniz bakiyetullah benim diyen kişinin bunu söyledikten sonra harekete geçeceğini de bilmemiz gerekir. Ki bu IŞİD denilen, DAEŞ denilen şeyler tamamen bu olayın saptırması ve Hz. Mehdi'nin zuhurunun saptırmasına amaçlayan oyunlar, figüranlardır. Gerçek değildir. Birebir bu da rivayetler vardır. Ki bunu da inşallah başka bir programda açıklayacağız. Esen kalın efendim.